Bir şey yapmıyorum. Bak bak bak, FPS'e bak FPS'e. Ey maşallah. Abi ben kardeşimi kayıp ettim 7 yaşında Emir Lösemi son... Dur hemen bakıyorum abi. Oyunda acayip kastırttırıyor. Bak oyunda değil şu an, kastırttırmıyor. Abi ben kardeşimi kaybettim 7 yaşında Emir Lösemi son ölmeden önce... <laughs> Evet. Tamam. <laughs> Hayır abi ölmemiş. Sonuna şaka şaka şey falan yazmış da. Burada ne yapacağım? Ha ha ha. Ha bu arada sen nasıl bir orospu çocuğusun cidden? Şaka şaka orospu çocuğu. Lösemi kardeşimi kaybettim falan. Ama kodum geri zekalısı. Hani böyle bir şeyle neden dalga geçiyorsun cidden? Cidden çok salakça bir şey bu arada. Şey hatırlıyorum abi. 5. sınıftayım, tamam mı? Hani amına koyayım ya. 5. sınıftayım. Ve lösemi bir arkadaşım ölmüştü. O sırada herkes böyle şey yapıyor. Beyblade falan oynuyor sınıfın içerisinde. O sırada böyle ölüm haberini almıştık ve haber vermem gerekiyordu. Sadece şey yapabildim böyle. Gittim Beyblade oynamayın dedim. Kaldım böyle. Dediler neden? Dedim oynamayın. <laughs> Söyleyemedim bir şey. Böyle orospu çocukları da sonra böyle şeylerde dalga geçiyorlar ya. Bu bölümü nasıl geçeceğiz abi? Fikri olan var mı? Gameplay'ine bakmış olan var mı?